Yatıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar, erkek hindimiz yumurtlayacak artık. Kesin. Buna karar verdim. Orada yatıyor. Merhaba arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu kafeslerimle ve kümesimle ilgili olacak. Ama bu arada tabii size bir sürprizim daha var. Yeni üyelerimiz geldi. Haydi videoya. Videoya denizlilerimle başlayalım arkadaşlar. Denizli yarkalarım bunlar, bakın. Zipritim, Brahmam. Bunlar ördeklerimiz, vakvaklarımız. Size bir sürprizim var demiştim videomda. Kutusu burada. Fazla zapt edemedim. Kutuda daralmışlar. Açtım arkadaşlar. Biraz sonra sürprizimi göreceksiniz. Önce bir şöyle bir genel olarak bir tanıtayım size buraları. Denizli horozum. Ve oradan birisi geliyor. Bakın arkadaşlar. Gattar Efendi geliyor. Videoyu çektiğimi gördü. Bunlar kazlarımız arkadaşlar. Bakın. Linda ve Çin kazları. Öbür videolardan bilirsiniz. Bunlar küçüktü, büyüdüler artık. Hindimiz yine yatıyor mu? Erkek hindi yatmıyor. Tavuklarımız var. Evet, yatıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar. Erkek hindimiz yumurtlayacak artık. Kesin. Buna karar verdim. Burada yatıyor. Tavuğumuzun altında yumurta var mı bakalım. Evet. Sıcacık bir yumurta bulduk. Yumurtlamış. Burada var mı? Orada yok. Şu, şu erkek hindiye bir bakalım arkadaşlar. Beraberce. Tavuğumuz da burada var. Sen sen büyük mü oldun? Yumurta var mı? Bunlar. Evet, bir tane de burada var. Öbürki fol. Bakın arkadaşlar, erkek hindimiz yumurtlamış. Gördüğünüz gibi erkek hindimiz yumurtlamış. Öbürki fol.
Ne anlar bilmiyorum. O yumurtanın üzerinde yatıyor. Tavukları da yumurtlatmıyor. Yumurtalarımız arkadaşlar bugünün bereketi. Gattar Efendi. Bakın yine gidiyor yatmaya. Civcivlerimin içinde yeni civcivlerimiz var. Yeni yani üyelerimiz katılacak ama onları şu anda çekmiyorum arkadaşlar. Biraz büyüsünler, küçükler onlar. Bakın hemen ağzını açar bu ördeğimiz. Güvercinlerimize bakalım. Ne alemdeler. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar. O yavrumuz, yanındaki de yavru. Öbürküler çıkma, çıkma. Seni çıkartmayacağım. Bu şu anda beş tanesi kaldı arkadaşlar. Hayır. Ben sizi rahatsız etmeyeyim, çıkartmayayım da. Yoksa atmaca alıyor. Suyunuz var, yeminiz de var. Gattar Efendi. Gattar Efendi piyasa yapıyor, böyle geziyor. Etrafı benim diyor buralar, buralar diyor. Bakın arkadaşlar. Yeni üyelerimiz size artık. <laughs> Erkek hindimiz yine girmiş. Bakın. Bakın yine girmiş arkadaşlar. Yatacak. Bu arkadaşımız yine tek. Buna bir tavuk bulamadık. Evet, gelelim sürprizimize bakın. Açılıyor, açılıyor. Evet. Sürprizlerimiz bunlar. Gülübüklerimiz. Yeni küçük enişlerimiz geldi. Üç tane arkadaşlar bakın. Bunlar. Bu ikisi ve bu. Beş parmak.
Yeni yarkalar bunlar arkadaşlar. Yeni geldi. Öbürleri vardı zaten. Yeni üyelerimiz geldi. Bunların tavukları da gelecek. Nasip olursa. Paçalara bakın arkadaşlar. Muazzam. Çok güzel maşallah. Bir maşallahınızı alırım. Bakın paçalara. Tavuğumuz yumurtluyor arkadaşlar bu arada. Dün bir yumurtasını aldık. Bunların da tavukları gelirse ne güzel olur. Bakın bu bu paşam tavuksuz kaldı. Öyle bekliyor. Ona bir tavuk arıyoruz. Elinde olan varsa bana ulaşabilir, yazabilir yorumlarda. Ona bir tavuk alacağız. Sürprizimiz bu üçüydü arkadaşlar. Bakın. Kazlarımız kovadan su. Su içiyor arkadaşlar. Maşallah. Onlar ördeklerimiz. Gattar Efendi nerede? Yine bir yerde ötüyor ama nerede öter bilmiyorum. Bakın arkadaşlar bunları böyle e, iki artı bir şeklinde ayarlayacağım. Denizli horozum var. Yani gelişiyor bir taraftan. Bu kafestekileri size göstermeyeceğim. Onlar sürpriz. Daha sonra göstereceğim. Kutumuz buydu. Küçük eniştelerin geldiği kutu. Bunlar böyle. Bakın. Bu horoz galiba. Büyük ihtimalle. Bu Brahma. Bana geliyor. Bakın el, maşallah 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 maşallah. Maşallah bakın bunlar böyle yeme alıştılar. Elimde yemeği. Nerede burada yem var mı? Bakın ha, varmış. Gelin. Bakın arkadaşlar. Bunlar inşallah tavuk olur bunların içinde. Tavuk da vardır. Bu elden yemeye alışmış. Bunların çoğu denizli horozu ve tavuğu olacak arkadaşlar. Bunlar gördüğüm kadarıyla çoğu horoz. Bakın bu horoz. İnşallah şu karşıdaki beyaz tavuktur da. Ona bir horozum var. Onunla eşleştiririm.
Bu sene çaprazlama bir seneye artık. Bu sene değil, bunlar yarka. Yılbaşından sonra bunlar yumurtlamaya başlar herhalde. Çaprazlama yapacağım arkadaşlar. İnşallah bunu diyorum işte. Bu, bu, bu tavuk mu horoz mu? Bir bakın hele arkadaşlar. Tavuktur inşallah. Hmm, maşallah. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, hayvan sevmeyen insan sevmez. Bakın bunun, bunun neresini sevmiyorsunuz? Bunlara eziyet olur mu? Şunlardaki tatlılığa bakın. Gel, gel sen de gel. Katlarımız orada. Uzaktan bize bakıyor. Acıkmışlar bunlar, acıkmışlar. Zipritimize bir erkek arıyoruz. Onu buluruz. Biraz büyüsün. Devirme, eyvah eyvah, devirdim işte, bak kalmadı. Bunda kalmadı. Bunda kalmadı. Oradan yiyin artık. Maşallah. Bunların içinde bir tane kırma biliyorum ama bilmiyorum artık. Şu şey var. Brahma olarak geçiyor. Bir de zipritimiz var. Gerisi hepsi denizde arkadaşlar. Korkmayın, korkmayın, ye. Bakın. Katlar oradan grup dedi. Bu bunlar kaçtı arkadaşlar. Gel gel, korkma gel. Katlarımızla veda edelim. Bakın burada eşiniyor. Katlar efendi. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.